dört adet butonumuz oluştu. Birinci buton, ikinci, üçüncü ve dördüncü buton. Animasyonumun ne kadar olduğunu şu anda bilmiyorum ama tek bir animasyonum çalıştığından dolayı, çalışacağından dolayı ben baştan kararımı veriyorum. Benim animasyonum altmış frame'lik bir animasyon olacak. Bu sebeple altmışa kadar butonlarımı F beş kısa yoluyla frame olarak uzatıyorum. Butonlarla şimdilik işimiz bitti. Yeni bir layer açarak içeriğimizin olduğu bölümü oluşturalım. Sayfa ismini verdiğimiz layer'a, ki butonlarla işimiz olmadığından dolayı buton layer'ını kilitleyelim. Sayfalar layer'ına ortada bulunacak içeriği yerleştirelim. İçerik bulunacak bölümü de Movie Clip'e dönüştürelim. Sayfanın içindeki diğer bir, iki, üç, dört numaralı sayfaları daha sonradan oluşturacağım. Ama ana ekranda animasyonumuzu da bitirelim. Animasyonumuzu yeni bir layer oluşturacağız. Dikkat etmemiz gereken nokta, animasyonun bulunduğu layer, sayfayı yani içeriğin bulunduğu layer'ın üstünde olmak zorunda. Sayfalar layer'ını klikleyerek ve yeni bir layer açarak animasyon ismini verdiğim layer'a istediğim bir animasyonu yapıyorum. Birinci keyframe'e alttan bir vektörel çiziyorum. Ve sayfada birinci keyframe'de başlangıç ve son olarak ekranda görünmemesi gereken bir animasyon. Bu sebeple ekranın dışından tutuyorum. Beşinci keyframe'e bir keyframe oluşturdum ve vektöreli deselect yaptıktan sonra tutup uzattım. Ki animasyonumuzun rengini değiştirebiliriz vektörelimizin daha sağlıklı görmemiz açısından. Ona yeni bir keyframe oluşturdum ve tekrar tuttum ve uzattım. on beşe yeni bir keyframe, yirmiye yeni bir keyframe, yirmi beşe yeni bir keyframe ve otuza sayfamın tamamen kapanacağını, kapanmasını sağlayan son karemi yaptım. Ve kontrol tuşuyla toplu frame seçimi yaparak Shape Tween efektimi toplu halde uyguluyorum. Animasyonumuz gördüğünüz gibi otuza geldiğinde sayfamızı tamamen kapattı. Ve ilk başta sayfamızla ki Canvas çalışma alanımızda hiçbir şekilde hiçbir görüntüsü yoktu.
Animasyonumuzun sayfamız üzerine, yani içeriği bulunan sayfamız üzerine kapanma işlemini yaptık. Aynı şekilde tam tersini alarak açılma işlemini yapacağız. Tek tek otuz beş, kırk, kırk beş gibi frame'lere yeni bir keyframe oluşturup tersini almamız ve bunu birebir uydurmamız çok kolay olmayacaktır. Bu sebeple Flash'tan yardım istemek zorundayız. Fazlalık olan frame'leri şimdilik Shift F beş'te temizliyorum. Bunun sebebi yapacağım reverse'ün daha sonradan kopyaladığım yerde frame'lerin oluşması problem çıkartacağından dolayı eğer belirli bir bölümü kopyalayıp tersini çevirerek başka bir bölümü hemen arkasına kopyaladığımda hiç frame olmamasına dikkat edin. Ekranda gördüğünüz gibi. bir ile otuz arasındaki frame'leri seçtim ve sağ klikle Copy Frames toplu olarak kopyaladım. Hemen otuz birinci frame'i seçip sağ klik yapıp yapıştırdım. Gördüğünüz gibi birden otuza kadar açılıyor. Aynı şekilde farkındaysanız ikinci işlem varmış gibi kopyaladığım yerde aynı işlemi yapıyor. Bu kopyaladığım otuz bir ile altmış arasındaki bölümü tersine çevirmek zorundayım. Tekrar kopyaladığım bölgeyi seçiyorum. Ve bu bölgenin üzerine sağ klikle gelip Reverse Frames yapıyorum. Ve Flash animasyonu, yani frame'leri tersine çevirmiş oluyor. Gördüğünüz gibi birden otuza kadar kapandı ve otuz birden altmışa kadar aynı animasyonun tersini yaptı. Yani sayfamızın üzerini kapattık ve açma işlemini yaptık. Şimdilik neler yaptık? Test movie yaparak izleyelim. Kapatıyor ve tekrar açılıyor. Tekrar kapatıp tekrar açılıyor. Dikkat ederseniz animasyonu sadece mavi olan bölgedeki sayfa içeriğimin bulunacağı, web sitemin içeriğimin içeriğinin bulunacağı bölüm mavi ekran. Sadece bu bölümü kapatmasını değil, butonların üzerine taşmasını ve hiç hoş olmayan bir görüntü olmasını sağladık. Bunu bir şekilde engellememiz lazım. Yani bu animasyonun sadece mavi ekran içerisinde çalışmasını sağlamamız lazım. Bunu kullanacağımız yöntem maske yöntemi. Hemen animasyonu kapatalım, kilitleyelim çünkü animasyonla işimiz bitti. Yeni bir layer açalım ve animasyonun hemen altına tutup sürükleyelim. Alan ismini verelim. Bu alan maskenin görünmesini, maske yaptığımda animasyonun görünmesini istediğim bölgeyi seçiyorum.
Şu anda alanımı belirledim. Alanla animasyon layer'larını mask uyguluyorum. Animasyonun üzerine gelip sağ klik mask yaptığımda artık animasyonum sadece benim belirlediğim alan içerisinde görünecektir. Bu alanda mavi ekran olarak belirlediğimden dolayı mavi ekranın dışına taşması mümkün değildir. Test move ile tekrar izleyelim. Şimdi sayfalarımı oluşturmaya geldik. Sayfalarımın layer'ı sayfa layer'ın içerisindeydi. Kilidini açalım ve oluşturduğumuz movie clip'in içerisine girelim. dört adet sayfam olacak. Çünkü ekranda dört tane butonum var. Birinci sayfam birinci keyframe'de, ikinci sayfamın bilgileri ikinci keyframe'de, üç, üçüncü keyframe'de, dördüncü sayfamın bilgileri de dördüncü keyframe'e yerleştireceğim. Sadece animasyonu kapandığı andan itibaren bu bölgede hangi sayfalamayı istiyorsam, hangi sayfayı istiyorsam o bölgeye gönderip animasyonun açılmasını sağlayacağım. Doğal olarak animasyon sayfamı tamamıyla kapattığından dolayı bu movie clip'in içinde birden üçe atlamış olmamız örneğin kesinlikle kullanıcının görmemesini sağlayacak. Kullanıcının görmesi de mümkün değil. Çünkü sayfayı animasyon kapatmış olacak. Bu dönüşümü yaptıktan sonra tekrar animasyonu açtığımızda kullanıcı artık üçüncü sayfayı görecektir. Eğitime başlarken, derse başlarken verdiğim perde ve küp örneğindeki birebir aynı mantık. Birinci keyframe'e sayfa bir olduğunu belirtelim. Hemen ikinci keyframe'e yeni bir, ikinci frame'e yeni bir keyframe oluşturup sayfa iki olarak belirleyelim ve daha rahat görünmesi için background renginin rengini değiştirelim. Tekrar yeni bir keyframe, üçüncü sayfa, üçüncü sayfamı oluşturuyorum. Ve tekrar daha rahat görünmesi için alt bölümün rengini değiştiriyorum. Ve son olarak dördüncü sayfama bir keyframe oluşturup sayfa dört olduğunu belirtip background rengini değiştiriyorum. Kullanıcı biri ikinci sayfayı, üçüncü sayfayı ve dördüncü sayfayı net görmesi gerektiğinden dolayı ve bu frame'ler sürekli arka arkaya dönmemesi gerektiğinden dolayı her sayfanın bulunduğu keyframe'e tek tek stop koymak zorundayım. Birinci keyframe'i seçip F dokuz ile Action panelini açtıktan sonra stop komutumu yerleştiriyorum.
Aynı stop komutunu ikinci keyframe'e de yerleştiriyorum. Ve üçüncü keyframe'e. Ve dördüncü keyframe'e. Bu ekranların net görünmesi gerektiğinden dolayı. İstediğiniz kadar sayfayı bu movie clip'in içerisinde oluşturmanız mümkün. Sayfanın içerisindeki bilgileri ve sayfanın içerisinde bulunan bilgilerin de kendi içerisinde animasyonlarını hep bu movie clip içerisinde yerleştirirseniz hiçbir sorunla karşılaşmamış olursunuz. Eğer animasyonlu şekilde sayfalarınızı da getirmek isterseniz buradaki birinci keyframe'de oluşturduğunuz bir movie clip içerisine girip, yani üçüncü dereceye girip animasyonlarınızı o bölgede yapmanız yeterli olacaktır.